Merhaba arkadaşlar, ben Zuhal Kantar. Ankara Altındağ Halk Eğitim Merkezi'nde Hızlandırılmış Eğitim Programı projesinde öğretmen olarak görev yapmaktayım. Bugünkü dersimiz Fen Bilimleri. Konu maddenin ısı etkisiyle değişimi. Peki neler öğreneceğiz? Isınma, soğuma, sıcaklık gibi kavramları öğreneceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Maddenin ısı etkisiyle değişimi dedik. Evet arkadaşlar, çevremizdeki her maddenin sıcaklığı vardır değil mi? Suyun, havanın, her şeyin bir sıcaklığı vardır. Peki bu sıcaklığı ne ile ölçeriz? Termometre ile ölçülür. Bakın burada bir termometremiz var. Bakın bunun ismi termometre. Sıcaklık artar ve azalır. Sıcaklık birimi derece ile gösterilir. Bakın bu işaret. Derece Celsius'tur okunuşu. Tamam mı arkadaşlar? Bakın buz sıfır derecedir. sıfır derecede bir sıcaklıktır. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buzun da bir sıcaklığı vardır. Kaç derece? sıfır derecedir. Çay yetmiş derecedir. Görüyor musunuz? Çayın sıcaklığı yetmiş derece. Buzun sıcaklığı sıfır derecedir. Arkadaşlar katıları, sıvıları, havayı ve insan vücudundaki sıcaklığı termometre ile ölçebiliriz. Tekrar ediyorum. Katıları, sıvıları, havayı, insan vücudunun sıcaklığını termometre ile ne yapabiliriz? Ölçebiliriz. Devam edelim. Size bir soru sormak istiyorum. Maddelerin sıcaklığını nasıl değiştirebiliriz? Hadi biraz düşünelim. Aklınıza bir şeyler geliyor mu? Hadi bir örnek ben vereyim. Kışın kartopu oynadıktan sonra ellerimizin soğuduğunu hissederiz değil mi? Çünkü ısı akışı elimizden soğuk havaya doğru geçiş yapar. Yani elimiz sıcak, kar soğuktur. Elimizin sıcaklığıyla karın soğukluğu birbirine ısı akışı yaptığı için ellerimiz üşümeye başlar. Arkadaşlar ısı bir enerji türüdür. Bakın tekrar ediyorum. Isı bir enerji türüdür. Sıcaklığı yüksek maddeden sıcaklığı düşük olan maddeye aktarılan enerjidir. Peki ya sıcaklık nedir? Sıcaklık ısı sonucunda ortaya çıkan değerdir. Enerji değildir. Bakın tekrar ediyorum. Sıcaklık bir değerdir. Enerji değildir. Isı bir enerjidir. Bir maddenin sıcaklığını etkileyen şey ısıdır arkadaşlar.
Devam edelim. Bakın burada sizler için örnek yaptım. Arkadaşlar, maddenin ısı alarak sıcaklığının yükselmesine ısınma denir. Tekrar ediyorum. Maddenin, madde dediğimiz burada ne? Su. Isı alarak, ısı burada ateş, görüyorsunuz değil mi? Sıcaklığının yükselmesine ısınma denir. Yani bakın arkadaşlar, ateş görüyor musunuz? Su şu anda ne oldu? Suyun sıcaklığı yükseldi. Dışarıdan bir ısı aldı değil mi su? Biz buna ne diyoruz? Isınma diyoruz. Peki ya maddenin ısı vererek sıcaklığının düşmesine, bakın maddenin ısı vererek, bakın az önce ısı almıştık. Şimdi ısı veriyoruz. Sıcaklığının düşmesine soğuma denir. Yani bakın görüyor musunuz? Bu su buzdolabına ısı verdi. Buzdolabının soğukluğuyla da buluştu ve soğudu arkadaşlar. Bu suda gerçekleşen olaya soğuma diyoruz. Devam edelim. Bir maddenin ısınması için dışarıdan ısı alması, soğuması için dışarıya ısı vermesi gerekir. Sıcaklıkları farklı iki madde, bakın sıcaklıkları farklı. Hani ilk örnekte buz ve çayı göstermiştim arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Buz sıfır dereceydi, çay yetmiş dereceydi değil mi? Yani sıcaklıkları farklıydı. Bakın burada diyor ki bu iki madde bir araya geldiğinde, yani bu iki maddeyi birbiriyle buluşturduğumuzda sıcaklığı yüksek olan maddeden düşük olan maddeye ısı akışı olur. Sıcaklığı yüksek olan maddeden düşük olan maddeye ısı akışı olur. Yani bakın bu birinci maddemiz olsun. elli derecelik bir madde var elimizde. Bu da ikinci maddemiz. otuz derecelik bir madde. Şimdi bakın burada ne diyor? Sıcaklığı yüksek olandan düşük olana. Sıcaklığı yüksek olan birinci madde değil mi? elli derece. Evet. Düşük olan ikinci madde. Yani elliden otuza doğru bir ısı akışı olması gerekiyor. Yani bu şekilde biz buna ne diyoruz? Isı akışı diyoruz arkadaşlar. Peki sizce ısı akışı ne zamana kadar devam eder? Isı akışı sıcaklık eşit olana kadar devam eder. Yani bu ne demek? Hemen açıklayalım. elli derecelik bir maddemiz var değil mi arkadaşlar? Bir de otuz derecelik bir maddemiz var. Peki bu iki maddenin toplam sıcaklığı nedir? seksen derecedir değil mi? Güzel. O zaman bu iki maddenin eşit sıcaklığa sahip olabilmesi için bizim ne yapmamız gerekiyor? Toplam sıcaklığı ikiye bölmemiz gerekiyor.
Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada çıkan sonuç bize bu iki maddenin eşit olan sıcaklığını veriyor. Birinci maddemiz elli dereceyken ikinci maddemiz otuz dereceydi. Sıcaklığı yüksek olan elli derecelik maddeden sıcaklığı düşük olan otuz derecelik maddeye bir ısı akışı oldu. Ve ikisi eşitlendiğinde ısı akışı sonlandı arkadaşlar. Çok güzel. Hadi gelin hep birlikte bir deney yapalım. Malzemelerimizi hazırlayalım. Bir kase, musluk suyu, buz ve termometre. Arkadaşlar deneyimiz için gerekli olan malzemeler bunlar. Devam edelim. Kasemizin içine musluk suyunu koyalım. Kasemizin içindeki suyun derecesini termometre ile ölçelim. Hazırladığımız buzları kase içerisine koyalım. Bir süre bekledikten sonra tekrar kase içindeki suyun derecesini termometre yardımıyla ölçelim. Böylece ısının sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye geçişini gözlemlemiş oluruz arkadaşlar. Yani deneyimizin sonunda buzun sıcaklığı ve suyun sıcaklığı eşit hale gelecek. Yani deneyimize başladığımızda buzun sıcaklığı ne kadardı, suyun sıcaklığı ne kadardı buna bakıyoruz. Daha sonrasında buz ve su eşit sıcaklıkta olacak. Burada ısı akışı bitmiş olacak arkadaşlar. Peki, şimdi sizlere şöyle bir ödev vermek istiyorum. Isı değişimini gösteren bir deney, deney tasarlayın. Olur mu arkadaşlar? Malzemelerinizi hazırlayın. Maddelerdeki ısı alışverişi ile ilgili değişik kaynaklardan araştırma yapın. Daha sonra sıcak ve soğuk maddelerin birbirine teması, temas etmesi sonucu ısı alışverişi olur. Isı sıcak maddeden soğuk maddeye doğru akış gösterir. Bu sonucu yaptığımız deneyle fark edelim. Olur mu? Deneyimizin aşamalarını buraya yazalım. Yapmış olduğumuz deneyin raporunu yazalım. Daha sonra arkadaşlarımıza, öğretmenimize ve ailemize deneyimizin sonucunu anlatalım arkadaşlar. İstediğiniz maddeleri seçebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bugünkü dersimiz burada son buldu arkadaşlar. Yeni derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.